Şimdi evet. Güney Nijerya'ya bir adam gidiyor. T V Arnold diye birisi var. İntişar İslam Tarihi, İslam'ın inanç olarak yayılış tarihini yazmış. Akçay Yayınlarından yıllar önce okumuştum. Evet. Reklam gibi söylüyorum, zor bulurlar. Yeni baskısının olduğunu düşün, zannetmiyorum, rastlamadım hiç. Müthiş bir kitap. Yani siyasi olarak yayılışı değil. İntişar İslam tarihi inanç olarak Müslümanın yayılışını anlatıyor. Evet. Bu yayılışın yollarından birisi de harika bir yol. Tüccar gidiyor oralara, Müslüman olmayan yerlere. Oraya konak oturuyor orada, yerleşiyor. Oralılarla evleniyor, oranın dilini öğreniyor ve onları anlatıyor. Mübarek bir zat gitmiş oraya, <laughs> tüccar. Bir taraftan memleketinden, Osmanlı'dan şeyler geliyor, onları satıyor, oradan oraya gönderiyor derken insanlar böyle bir dergah gibi bir yer kurmuş. Evinin bir kısmını onlara açmış, sohbet ediyor, anlatıyor ama ne kadar anlatıyor? Dilleri anlamıyorlar ama bakıyorlar ki iyi bir insan. Gelen şeylerden bize yardım ediyor. Çoluk çocuğa, yani yetimlere e, arka çıkıyor neyse derken çok sevmişler adamı. Adam ölmüş. Zaman zaman onlara bir şeyler anlatırken Kur'an'ı açar, oradan okurmuş.
Evet.
Çok bir şey anlamazlarmış. Adam öldükten sonra onun evinde yukarıya asılı olan Kur'an'ı bulmuşlar. Bu adam çok iyi bir adamdı. Adamlar put, şey, mecusi.
Hı hı.
Yani o kültürden adamlar. Bu Kur'an'da bir şey var. Yani bu kitapta bir şey var. Ama ne olduğunu bilmiyorlar. Ve ve o kitabı koyarak namaz kılıyordu ya bizimki.
Bunda bir sihir var yani. Bir, bir kuvvet var.
O kitabı ön, hani namaz kılarken önüne bizimki kitap koymuyordu ama onlar kitabı koyarak onun benzeri hareketleri yapmaya başlamışlar. Uzun süre Kur'an'a tapmışlar.
Vay be.
Biz ne yapıyoruz?
Biz daha hala devam ediyoruz.
Yani bu kitap, bu kitap nasıl bir kitaptır?
Bu bir
Şimdi siz birisine deseniz ki bu kitaba inanıyor musun? E tabi bu kitap kardeşim, yani başka bir şey değil, elbette kitap bu. Kitap olduğuna inanıyorum. Ama kitaba iman bu değil.